Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz, Türkistan TV ekranlarından iyi pazarlar. Doğu Türkistan'la ilgili dünya gündemini meşgul eden önemli başlıkları sizler için derledik. Malumunuz Doğu Türkistan'da Çin Komünist Partisi Uygur Türklerine soykırım politikası uyguluyor. Halk Çince dayatmasıyla ve beyin yıkama eğitimleriyle Çinleştiriliyor. Uygur gençler ve kadın erkekler Çin illerine sürgün edilerek köle gibi çalıştırılıyor. Toplama kamplarını kapattık diyen Çinli yetkililer içerisindeki insanların %90'ının eğitimini tamamlayıp evlerine döndüğü yalanını ortaya atmıştı. Oysa kamplar gittikçe çoğalıyor ve genişletiliyor. Peki ya tüm bu zulme uluslararası toplumun tepkisi ne oldu mu dersiniz? Merak ediyorsanız dikkatiniz haftanın manşet haberinde olsun.
Çin, Doğu Türkistan'daki pamuk işletmelerini kurtarmaya çalışıyor. Çin hükümeti Uygurları zorla çalıştırma suçlamasıyla uluslararası toplumda büyük çapta boykot edilen Doğu Türkistan'daki pamuk işletmelerinin üretimini ve faaliyetlerini istikrara kavuşturmak için 50 milyon yuan borç vereceğini duyurdu. Çin'in yayın organı Xinhua Haber Ajansı'nın 17 Eylül'deki haberine göre Çin Tarımsal Kalkınma Bankası bu sonbaharda Doğu Türkistan'daki pamuk üretici işletmelere 50 milyar yuan özel kredi vermeye karar verdiği ve bunun pamuk piyasasını ve pamuk fiyatını istikrara kavuşturmayı amaçladığı iddia edildi. ABD Gümrük ve Sınır Koruması geçen yıl Doğu Türkistan kaynaklı pamuklarda üretilen ürünleri yasaklamıştı. Uluslararası Kaliteli Pamuk Örgütü Doğu Türkistan pamuğu kullanımını durdurduğunu açıklamıştı. Çin hükümetinin 2017'den bu yana milyonlarca Uygur'u hapishanelere, kamplara hapsetmesi ve onları pamuk üretimi de dahil olmak üzere çeşitli alanlarda düşük ücretli veya ücretsiz ve kötü koşullarda çalışmaya zorlaması ABD liderliğindeki Batı devletlerinin ciddi tepkisini çekmişti. Bilgilere göre Çin Tarımsal Kalkınma Bankası'ndan alınan 50 milyar yuanlik kredinin bölgede 3 milyon tondan fazla pamuk satın alan şirketleri desteklemeyi amaçladığı belirtiliyor. Haberde yine bölgedeki 149 Çinli şirketin bu politikadan yararlanacağı aktarıldı. Gözlemciler Çin'in bu durumu ABD'nin Doğu Türkistan kaynaklı pamuk ürünleri ithalatını yasaklaması ve birçok tanınmış uluslararası şirketin bölgedeki pamuk ürünlerini ciddi şekilde boykot etmesinin ardından iflasın eşiğine gelen Çinli şirketleri kurtarmaya mecbur kaldığını ileri sürüyor.
Dünya liderleri ve Birleşmiş Milletler Uygurlar için ses çıkarmalı. Birleşmiş Milletler'e üye devlet başkanlarının yıllık toplantısının New York'ta başlamasından hemen önceki gün 17 Eylül'de İnsan Hakları İzleme Örgütü dünya liderlerine Birleşmiş Milletler'e Çin'in Uygurlara yönelik insan hakları ihlallerini soruşturmaya çağıran bir bildiri yayınladı. İnsan Hakları İzleme Örgütü dünya liderleri insan hakları krizini ele almalı ve insan hakları ihlalcilerinden hesap sormalı hatırlatmasında bulundu. Bildiride dünya liderleri Doğu Türkistan'daki Uygurlara ve diğer Türk kökenli Müslümanlara yönelik yapılan zulüm ve işkence, asimilasyon uygulamaları İnsan Hakları İzleme Örgütü tarafından insanlığa karşı suç olarak tanımlandığını, liderlerin bölgedeki ciddi insan hakları ihlallerine ilişkin iddiaların soruşturulması için eyleme geçme çağrısı yapması gerektiği önerisinde bulunuluyor. Daha önce 13 Eylül'de Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiseri Michelle Bachelet, Birleşmiş Milletler 48. İnsan Hakları oturumunda açılış konuşması yaparken Çin hükümetiyle Doğu Türkistan'a yapılacak ziyaret hakkındaki görüşmelerin başarısız olduğunu, ancak kendilerinin topladığı delillerle hazırlanmış olduğu raporun bitmek üzere olduğunu ve yakın zamanda Çin'in Doğu Türkistan'daki sistematik soykırım politikalarıyla ilgili Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi raporunu yayımlayacağını açıklamıştı. İnsan Hakları İzleme Örgütü Çin Direktörü Sophia Richardson, Michelle Bachelet'in sözlerinin Çin'in uluslararası denetimden kaçamayacağını ve hiçbir ülkenin uluslararası hukukun üstünde olmadığına dair güçlü bir sinyal olarak yorumladı. Çin, Doğu Türkistan'daki milli kadroları cezalandırıyor. Çinli yetkililer işbirlikçi milli kadroları genellikle ikiyüzlülük, itaatsizlik ve rüşvet almak gibi envai çeşit suçlamalarla görevinden alıp onların yerine yerleşimci Çinlilerden getirmeyi amaçlıyor. Doğu Türkistan'daki Merkez Disiplin Komisyonu ve Denetim Komitesi bir Uygur ve bir Kazak yetkili dahil olmak üzere birkaç Çin Komünist Parti üyesi yöneticisi kadroları merkezin 8 yönetmeliğinin ruhunu ihlal etti bahanesiyle cezalandırdığı bildirildi. Çin'in yayın organı Tanrıdağ Ağı'nın 19 Eylül verdiği haberine göre Doğu Türkistan'ın Gulca İli Kazak bölgesi Çapçal İlçe Karakolu'na bağlı Endüstri Parkı Zorunlu Çalıştırma Alanı Merkez Bölük Amiri Murat Cengebal'ın rüşvet almak suçlamasıyla parti içi uyarı cezası verildiği öğrenildi. Ayrıca Korla Çerçen ilçesi Çapçal Rayonu Tarım ve Hayvancılığı Geliştirme Parkı Merkezi Bölük Şefi Mehmet Mehmet'imin sorumluluklardan kaçmak, merkezin buyruklarına uymamak, kamu yararına zarar vermek suçlamasıyla idari cezaya çarptırıldığı ifade ediliyor. Gözlemciler Çin'in son yıllarda artan baskısı ve soykırım uygulamalarından dolayı kendi ırkına şefkat gösteren milli kadroları tutuklayıp hapse attığını, Çin'le çalışan yerel işbirlikçi Yerel işbirlikçi kukla yetkililerin genellikle ikiyüzlülük, itaatsizlik ve rüşvet almak gibi envai çeşit suçlamalarla görevinden azledilip onların yerine yerleşimci Çinlilerden getirmeyi amaçladığını ve bu işin yıllardır yavaş yavaş ilerlediği ancak şu anda hızlandırıldığını ileri sürüyor. Uygurlar Çin bayramını kutlamaya zorlandı. Son yıllarda Çin çeşitli bahanelerle sözde İslam'ın Çinlileşmesi ve Uygurlar gibi Müslüman Türk halklarının tamamen asimilasyon olması gibi rezil planını yürütmek için Doğu Türkistan halkının tüm ibadetlerini, Ramazan ve Kurban bayramlarını kısıtlarken aynı zamanda Çin bayramlarını kutlamaya zorluyor. Çin medyasında çıkan haberlerde Doğu Türkistan'daki çeşitli etnik grupların Çin'in Çağan Festivali adındaki bayramını birlikte kutladıkları yazıyor. Çin'in organ yayını Tanrıdağ haberine göre 17-19 Eylül'de Hoten şehri Cia Köyü Şah Mahallesi Komitesi'ne ve Köktokay ilçesine gönderilen sözde halkı tanıyan, halka yararı dokunan, halkı seven adı verilen Çinli yetkililerden oluşan grupları organize ederek adı geçen köylerdeki halkla birlikte Çağan kutladığı bildirildi. Bilgilere göre bu organize için önceden yerel yetkililere Çin yöresel ay kurabiyesi yapma talimatı verildiği, ayrıca Doğu Türkistan'ın farklı bölgelerinde Çin Çağan Festivali bayramını kutlamak için çeşitli etkinlikler düzenlendiği ve Uygurların sözde kardeş aile kapsamında Çinlilerle birlikte Çin'in yöresel kurabiyesini hazırlayıp yemeye zorlandıkları belirtildi. Ayrıca 21 Eylül'de Çin kaynaklı sosyal paylaşım sitelerinde yayılan videolarda Ürümçi'deki Büyük Pazar rayonunda Çin'in Çağan Festivali'ni kutlamak için Uygur ve Kazak Türk'ü kızları sokak ortasında dans ettirdiği görüntüleniyor. Gözlemciler Çin'in milyonlarca erkeği çeşitli bahanelerle hapishanelere ve kamplara hapsederek sistematik soykırım gerçekleştirmekte olduğunu, asimilasyon uygulamaları kapsamında sözde özgür yaşadıkları iddia edilen insanları Çin ulusal bayramlarını kutlamaya zorladıklarını ve bu uygulamalarla bir yandan Doğu Türkistan halkının milli kültürünü ortadan kaldırmayı, diğer yandan da onları zihinsel olarak işkence yapıp beyinlerini yıkamaya çalıştığını öne sürdü. Mihray Erkin hakkında ölüm kanıtı başlıklı video yayınlandı. Japonya'daki Nara Bilim ve Teknoloji Enstitüsü'nde araştırmacı olan 2019'da Kaşgar'daki Çinli yetkililerin ailesine baskı uygulaması nedeniyle eve döndüğünde tutuklanan ve daha sonra cezaevinde sorgu sırasında işkenceye dayanamayıp öldüğü doğrulanan Uygur genç aydın Mihray Erkin'in ölümü hakkında Çinli yetkililer tarafından bir görüntü yayınlandı.
Diplomat dergisinin konuyla ilgili verdiği haberine göre Çinli yetkililer tarafından yayımlanan Ölüm Kanıtı başlıklı videoda Mihray Erkin'in sorgu sırasında ölmediği, aksine ölüm nedeninin hepatit B komplikasyonlarını tedavi etmeyi reddetmesinden kaynaklandığını iddia ediyor. Haberde yine Çin'in yurt dışındaki Uygurların kayıp akrabalarını video çektirip Komünist Parti'ye övdürmesinin Komünist Parti'ye karşı eylem yapan Uygurlara karşı sürekli olarak uyguladığı bir sindirme taktiği olduğu belirtildi. Söz konusu videonun çekildiği zaman ve yer hakkında bilgi bulunmazken videoda daha 30 yaşındaki genç kız Mihray Erkin'in doktoru olduğu iddia edilen Dilara Muhammed isimli bir bayanla röportaj yapılıyor. Dilara Muhammed de aynı şekilde Mihray Erkin'in çoklu organ disfonksiyonu nedeniyle hepatit B'den öldüğünü ve tedaviyi reddettiğini söyledi. Ancak Diplomat dergisine göre uzmanlar Çin'in kamp tanıklarını dikkate almayarak Mihray Erkin'in ölümüne kendisinin neden olduğunu iddia ederken Ölüm Kanıtı adlı videosu olayla ilgili birçok ipuçlarını açığa çıkarmış olabileceğini düşünüyor. Uygur takımı Çin Ulusal Futbol Turnuvası'nda ikinci oldu. Güney Çin Sabah gazetesinin bildirdiğine göre Çinli yetkililerin Xinjiang takımı diye adlandırdığı Doğu Türkistan'dan gelen futbol takımı Çin'in Zhejiang kentindeki Çin Ulusal Futbol Turnuvası finalini ikinci olarak tamamladı. Uygur takımı Çin Ulusal Futbol Turnuvası'nın düzenlenmesinden bu yana geçen 62 yıldan beri ilk defa milli takımdan birinin bu başarıya ulaşması olarak hesaplanıyor. Çin medyasında Doğu Türkistan futbol takımının 18 Eylül Cumartesi akşamı Zhejiang'daki Shenyang Olimpik Spor Merkezi'nde gerçekleşen maçtaki performansı sadece Çinli taraftarları değil, ünlü Çinli futbol yıldızlarının da alkışını aldığı ve destek bulduğunu yazıyor. İngiltere'de Manchester United takımında oynayan Çinli futbolcu Sun Ji-hai kendisinin sosyal paylaşım sitesinde Doğu Türkistan futbol takımını kutladı ve takımdaki oyuncuların eğitilip uluslararası sahneye çıkarılmasını destekleyeceğini söyledi. Takımın teknik direktörü Perhat Ezmet'e teşekkür etti. Gözlemciler Çin'in Doğu Türkistan'daki yetenekli gençlerin ön plana çıkmasına izin vermeye başladığını, çünkü bölgedeki insanlık dışı cinayetlerin dış basınında örtbas edilmesi ve dikkati dağılması için propaganda amaçlı kullandığını kaydetti. Ve örnek olarak 2018 yılında suçsuz yere hapse atılan Uygur Türk'ü ünlü futbol yıldızı İrfan Yüzümcan vakasına atıf yaparak uluslararası toplumun gerçeklerden haberdar olma hakkı olduğunu söyledi.
Çin internet özgürlüğünde kötü ülke belirlendi. ABD merkezli insan hakları örgütü olan Freedom House 21 Eylül'de ülkelerin 2021'deki yıllık internet özgürlükler listesini yayınladı. Listeye göre Çin, 70'ten fazla ülke arasında en kötü internet özgürlüğüne sahip ülke olarak nitelendiriliyor. Tayvan ilk kez değerlendirmelere dahil edilerek en iyi internet özgürlüğüne sahip ilk 5 ülke arasında yer alırken, Çin 7 yıl üst üste internet özgürlüğü açısından en kötü saflarda yer alarak bu yılda saflara yine kötü damgasıyla girdi. Freedom House raporuna göre bir kısım ülke hükümetler bazı durumlarda online taciz ve piyasa kontrolü gibi sorunlardan kaynaklanan bir sistem kurdu. Ancak aynı zamanda internet hükümet tarafından ifade özgürlüğünü bastırmak ve daha fazla kişisel veriye erişmek için bir araç olarak kullandığı öne sürülüyor. Freedom House'a göre Çin rejimi teknoloji şirketlerine ciddi şekilde baskı yapıyor. Şirketleri rekabetten yoksun bırakmaya çalışıyor ve hiç kimsenin kişisel bilgi güvenliği garanti edilemez ortam oluşturuyor. Çinli teknoloji şirketleri tedarik zincirlerini sıkı bir şekilde denetlemiyor. Tüm güçlerini toplumu kontrol etmeye yoğunlaştırıyor. Kamuoyunun fikrini, kamuoyu tartışmasını ve enformasyonu sıkı bir şekilde kontrol ediyor. Daha kötüsü 19 milyon insanın DNA verileri dahi alınarak biyolojik deneylerde kullanılıyor. Toplama kamplarıyla insanlara psikolojik zarar veriliyor. Sonuç olarak Doğu Türkistanlılara ya Çinli olacaksın ya da yok olacaksın zihniyetiyle sistematik asimilasyonla soykırıma tabi tutuyor. Doğu Türkistan'da zorunlu çalıştırma çoğalıyor. Çin'in yayın organı Tanrıdağ web sitesinin verdiği haberine göre geçtiğimiz günlerde Doğu Türkistan'daki Çinli yetkililer insan kaynakları ve sosyal güvenliğin gelişimi konulu bir basın toplantısı düzenleyerek bu yılın Temmuz ayı sonu itibariyle Doğu Türkistan'daki kırsal alanlarda 356.200 kişinin sözde istihdam bahanesiyle zorla çalışmaya gönderildiğini ve endüstriyel alanlarda yıllık hedeflenen görevin %77'sinin tamamlandığı bildirildi. Çin medyasında çıkan haberlerde Temmuz ayı sonu itibariyle Doğu Türkistan'da toplam 693.600 saat mesleki eğitim gerçekleştirilerek 1.1 milyon kişi sözde istihdam edildiği ve bu sayının yıllık hedeflenen plana göre %63,5 oranında gerçekleştiği ileri sürülüyor. Çinli yetkililer yaptıkları propagandada kırsaldaki sivillere yönelik Çin merkezi hükümetinin yeni siyaset ve himayesinde yoksulluğu azaltma, istihdamı yayma, kalıcı istikrarın korunması ve mesleki beceri eğitimleri adı altında Doğu Türkistan'da asimilasyon, köleleştirme ve sistematik soykırım uygulamalarını güçlendirdiğini gözler önüne seriyor. Gözlemciler kırsal alanlarda çalışan 356 binden fazla kişinin Çin hükümetinin Doğu Türkistan'daki geniş çaplı zorunlu çalıştırma politikası kapsamında köleleştirildiğine inanıyor.
Nitekim Çin hükümeti 2017 yılında Doğu Türkistan'da geniş çaplı bir kamp sistemi uygularken sözde özgür yaşadıkları iddia edilen kişilere fazla emek adı altında Doğu Türkistan'ın içi ve dışındaki Çinli fabrikalara sürgün ederek zorla çalıştırıyor. Uygur boksör Çin'de birinci oldu. Çin Merkezi Halk Radyosu Uygurca bölümünün verdiği haberine göre 19 Eylül'de sona eren 14. Çin Ulusal Boks Turnuvası'nda Uygur boksör Ahmetcan Mehmet 91 kilogram ağır siklet kategorisinde rakibini mağlup ederek şampiyonluğu kazandı. Haberde Ahmet Mehmet'imin Çin'in Shanxi takımı adına ranta çıktığı ve finalde Shandong'u temsil eden boksör Wang Shixing'i büyük farklı yenerek Çin Ulusal Boks Turnuvası'nda altın madalya kazandığı ileri sürülüyor. Bilgilere göre Ahmetcan Mehmet 1995 yılında Kaşgar şehir Yenişehir ilçesine bağlı Balcı köyünde doğdu. 2011 yılında Kaşgar Spor Okulu'na, 2012 yılında ise Doğu Türkistan'daki Xinjiang Boks takımına seçildi. Daha önce 2017 yılında Çin'in Tianjin kentinde düzenlenen 13. Çin Ulusal Boks Turnuvası'nda yarışarak 91 kilogram üzerinde boks kategorisinde gümüş madalya kazanmıştı. Bir önceki gün Güney Çin Sabah gazetesi Doğu Türkistan futbol takımının Zhejiang'daki Çin Ulusal Futbol Turnuvası finalinde ikinci olduğunu ve bunun takım için 62 yıllık Çin Ulusal Futbol Turnuvası tarihinde gerçekleşen tarihi bir başarı olduğunu bildirmişti. 4 yılda 6 milyon kişi ceza kampına alındı. Doğu Türkistan'da 2016'dan 2020'ye kadar Çin'in 13. 5 yıllık planı kapsamında en az 5 milyon 950 bin kişinin mesleki eğitim merkezi adı altındaki ceza kamplarına kapatıldığı, hatta bu dönemde çeşitli şehirlerden 2 milyon 340 binden fazla kişinin istihdam bahanesiyle öz yurdundan başka bölgelere veya Çin'in iç kesimlerine zorla çalıştırmak üzere sürgün edildiği bildirildi. Pekin'in mesleki eğitim merkezleri olarak adlandırdığı, uluslararası kamuoyununsa yeniden eğitim kampları diye tanımladığı yerlerde Müslüman ve Türk oldukları için milyonlarca insan suçsuz yere alıkonuluyor. Çinli yetkililerse tutuklulara toplumda daha iyi insanlar olmalarına yardımcı olacağını iddia ederek toplumu kandırmaya çalışıyor. Uluslararası insan hakları grupları bu tesislerin Gulag ve Nazivari toplama kampları olduğu görüşünde hemfikir. Birleşmiş Milletler eski verilerine göre en az 2 milyon insan ceza kamplarında zorla tutuluyor. Bu sayı Çin kaynaklı bilgilerde ise 2016'dan itibaren hesaplandığında toplam 7 ile 8 milyon insanın işgalci Çin hükümeti tarafından yeniden eğitim merkezleri adı altında kamplara kapatıldığını gösteriyor.
Çin'in Xinhua Haber Ajansı'nın 23 Eylül'de verdiği haberinde 13. 5 yıllık plan döneminde Çin'in Doğu Türkistan'da mesleki beceri eğitimlerini genişletmek için her türlü çabayı gösterdiği ve çeşitli iş ortamı oluşturarak istihdam sağlandığı propagandası yapılıyor. Gözlemciler Çin'in 13. 5 yıllık planı kapsamında en az 6 milyon insanı toplama kamplarında tutması ve köle işçiliğe zorlaması Doğu Türkistan tarihinde yaşanmış en büyük zulüm olduğunu ve sadece kamplar değil dışarıda olup bitenlerden Uygurların dili, kültürü, dini, örf adetleri yasaklandığı, bunlara Çin rejiminin Doğu Türkistan'da uzundan beri sürdürdüğü doğum kontrol uygulamaları ve buna toplama kamplarındaki kadınların zorla kısırlaştırılması eklendiği, kamp yüzünden parçalanan aileler, kampa alınan Uygur iş adamlarının ve girişimcilerin mal varlıklarına el konulması ve sonra da Çinli iş sitelerinde açık arttırma yapılarak satıldığı biliniyor. Çin'in insanlık dışı uygulamaları bazı batılı ülkeler tarafından uluslararası düzeyde soykırım olarak kabul edildi. Buna karşın Xinhua Haber Ajansı gibi Çin lobisi, Doğu Türkistan'daki sözde Xinjiang hükümet yetkilileri bu dönemde bölgedeki işsizlik oranını %4'ün altında tutmayı başardığı propagandasını yaparak Çin rejim yönetimine toz kondurmuyor.
Değerli izleyenler, haftalık manşet programının sonuna geldik. Her hafta sonu hafta içindeki önemli başlıkları sizlere takdim etmeye gayret göstereceğiz. Yarın gündelik haber programımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.